Olay günü saat 11.30'da ben iş yerinden, 11'de iş yerinden çıktım gecenin. Kardeşimin orada olduğunu öğrenmiştim. Haber aldım. Kardeşimi o alandan çıkartmak için oraya vardım. Saat 12 sıralarında gittim, kardeşimi buldum. Saat 12.30'dan sonra kardeşimi aldım ki meydandan ayrılmaya hazırlanıyorduk. Yönümü barikat tarafına doğru, yani Gezi Parkı'na doğru döndüm. Ve döndüğüm esnada bir anda gaz kapsülünün gözümün üstüne yapıştığını hissettim. Direkt karşıdan hiçbir şekilde havadan veya sağdan soldan sekme yoluyla direkt değil, direkt göz kafesimin üstüne vurarak o dakika gözümün patladığını hissettim. Aynı dakika beni kanlar ve acılar içinde Şişli Etfal, Divan Oteli'ndeki Suni Revire kaldırdılar ve oradan Şişli Etfal'e götürdüler. Ve Şişli Etfal'de gözümü kaybettiğimi ve Ok Meydanı Devlet Hastanesi'nde de ertesi günün sabahında ameliyatım gerçekleştiğini, gözümün bir daha kurtarılamayacağını, tamamıyla sağ gözümü kaybettiğimi öğrendim.